Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir vlogla karşınızdayım. İzlemeye devam edin.
Peynir alacaksın mısın?
Yapabilirim.
Şeye, yanıma mı alıyorsun?
Alır bu oğlan bırak.
Oraya mı koyacağız?
Ekmeği de al oradan.
Bundan istiyorum ben. Ben alamadım. Sen de alacak mısın?
Bırak.
Selam ver.
Selamünaleyküm.
<laughs> Gel anneme götüreyim. <laughs> Anne.
Efendim.
Selam ver.
Selamünaleyküm.
Ne yapıyorsun bugün?
Selamünaleyküm.
Bugün lokma yapacağım. Allah izin verirse.
Evet. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bir tane atıyor. Hı, annem çok güzel lokma yapar.
Konuşalım.
Çıtır çıtır vallahi. Çok güzel gözüküyor. Oh la la, oh la la.
Beş dakika değil mi?
Dizisi vardı.
Hı?
Dizisi var.
He.
Beni bırakma mıydı, öyle bir şeydi.
<laughs>
O yüzden sana kızdı. Çok güzel olmuş o. Ay, ikiz var. Hı.
Allah aşkına babamın izlediği diziye bak. Aman film diziye bakın işte.
Şaka ya Fırat.
<laughs> Akşam yemeğimiz. Şuradaki ayrıntıyı lütfen zoomlayabilir miyim? <laughs>
<laughs>
Tuzladım. Selam gençler. <laughs> İçme suyu bu arada. Yanlış anlaşılma olmasın. Soğuk suyla yapıyoruz. Her zamanki gibi. Bu da üç. Biz üç kişi olduğumuz için. Şimdi de üç kişilik. Bir, iki, üç. Az daha katayım. Anneler şekerli seviyor. Benim için fark etmiyor ama en çok ben normalde sadece sade içiyorum ama olsun. Şeker, yani çok şekerli atmadığım için sıkıntı olmuyor açıkçası. Yine bir günün sonunu yine kahveyle tamamladım ya, helal olsun bana. <laughs> Neyse pişince açarım. İnşallah güzel olmuştur yine. Birazcık köpüklerini alayım. Hoppa. Azıcık daha açayım da şunu. Bismillah. Evet. Hop. Şunu az kaldı, şunu da koyayım. Oh, mis gibi. Dur göstereyim. Son halini çekeceğim. <laughs> Çekebilirsen tabii. Evet bakın. <laughs> Evet. Evet, çikolata da koydum. Böyle işte. Kahve yapmayı aşırı seviyorum. Bakın yine gün bitiminde ve yine bir kahve sonu yaptım yani. Kahve keyfi yapacağım. Çok güzel. Şu birazcık köpük su oluyor gibi ama olsun, bence çok güzel. Bize afiyet olsun o zaman.
Evet arkadaşlar, yine bir günün sonuna geldik. Ee, bugün ekstra çok güzel şeyler yaptım aslında. Spor falan yaptım. Onu çekmedim hani kapalı olduğundan dolayı. Ee, güzel gündü yani. Bayağı iyiydi. Kemiklerim şu an ağrıyor tabii de. Orası bir ayrı bir mevzu. Ee, bugün tatlı yaptık biliyorsunuz ki. Çok da güzel oldu lokma. Ee, işte yemek yedik, işte akşam yemeği falan. Ee, bugün normal sıradandı. Bu geç kalktığımdan dolayı herhalde günümüz fazla hemen geçiyor. Su gibi geçiyor daha doğrusu. Ya zaman işte ne diyelim ki. Ee, koronavirüsten birazcık sıkılmaya başlandı. Hani o evreye geldim. Monotonlaştı. Sıkılıyorum artık. Duvarlar üstüme üstüme geliyor. Ve daralıyorum, nefes alamıyorum. Bazen işte hani o kadar doluyorum yani düşünün. Yani umarım bu şey bir şekilde hepimizden, yani Türkiye genelinden kurtulur. İşte öteki yani herkesten kurtulsun istiyorum aslında bir nevi. Artık herkes e, mutluluk evresine gelsin istiyorum. Hani artık herkes bir şekilde kıymetini anlamıştır dışarı çıkmanın diye düşünüyorum. Ama mesela şu an bütün dostlarımıza yaradı. Yani hayvan dostlarımıza yaradı bence. Yani Türkiye'nin genelinde bence çok iyi oldu. Düşünsene. Ee, yani öteki bakıştan, yani bakıdan, yani açıdan bakarsan, yani işte ne bileyim doğa kendi özüne döndü. İşte gökyüzü daha mavi, işte yemyeşil bir alanlar. E, bence çok e, bu yönden iyi. Yani hayvan dostlarımız için iyi oldu diye düşünüyorum. Öyle yani. Hı. Bu arada yeni şeyler yapıyorum artık. Yatarken böyle YouTube'dan e, kişisel e, gelişimle alakalı videolar izliyorum. Öyle yatıyorum. Bu beni daha çok dirençli, yani daha dirençli hissediyorum daha doğrusu. Hani kendimi daha iyi ifade etmek için bazen e, iyi geliyor bunlar. Beni daha çok dinlendiriyor. E, komik videolar izlemeye çalışıyorum. E, bir de sürekli YouTube'da bir şeyler izliyorum ve karşıma hani artık e, izlemediğim bir şey var mı diye bakıyorum hani. Düşünün yani o kadar şeyim. Ee, inşallah umarım bir şekilde atlatırız diye düşünüyorum. Ee, bu arada evlerinizi havalandırıyor musunuz? Ya da temizliği çok yapıyor musunuz? Bence yapın. Yani hijyenimize dikkat etmemiz lazım sonuçta. Neyse, çok konuştum yine. Ee, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ellerinizi yıkamayı sakın unutmayın. Ee, neyse. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.